Herkese merhaba. Bu dersimizin konusu Hümayun, başka bir deyişle Hicaz Hümayun makamı. Hicaz makamı ailesinin ilk ferdi olarak gözümüze çarpmaktadır. Durağı dügah perdesidir. Dizisi yerinde Hicaz dörtlüsüne, Neva'da Buselik beşlisinin eklenmesiyle meydana gelir. Güçlüsü iki çeşninin ek yerindeki Neva perdesidir. Yeden perdesi rast, tiz durak perdesi muhayyerdir. Dizinin donanımı için Si bakiye bemolü ve Do bakiye diyezi yazılmaktadır. Perdelerin Türk musikisindeki isimleri ise Dügah, Dikkürdi, Nimhicaz, Neva, Hüseyni, Acem, Gerdaniye ve Muhayyer'dir. Dizinin genişlemesi genellikle tiz taraftan yapılır ve iki şekilde tiz bölge genişlemesi karşımıza çıkmaktadır. Bunlardan bir tanesi durak perdesi üzerinde bulunan Hicaz dörtlüsünün simetrik olarak tiz durağın üst bölgesine göçürülmesiyle elde edilir. Bu dörtlüyü tiz durak muhayyer perdesi üzerine naklediyoruz. İkinci şekil tiz bölge genişlemesi ise yine tiz durak olan muhayyer perdesi üzerine bir Kürdi dörtlüsünün nakledilmesi. Birinci şekil yani simetrik Hicaz dörtlülü genişleme sayesinde Neva perdesi üzerinde dizinin oluşumu esnasında kullanılan buselik beşlisi bu genişleme sayesinde ikinci şekil buselik dizisini icra etmemize olanak sağlar. İkinci şekil genişlemede kullanılan Kürdi dörtlüsü ise yine buselik beşlisinin katılmasıyla birinci şekil buselik dizisini icra etmemizi geçki halinde kullanmamıza olanak vermektedir.
Ancak hatırlatmakta yarar var. Bu genişlemeler esnasında genişlemenin bulunduğu perde olan muhayyer perdesinde zinhar asma kalışlar meydana gelmez. Ayrıca çok nadir olarak pes taraftan da iki şekilde genişleme yapıldığı bazı eserlerde karşımıza çıkmaktadır. Bunlardan bir tanesi yegah perdesi üzerine bir rast beşlisi getirilir. Bu sayede yegah perdesinde bulunan rast beşlisi ve yerinde Hicaz dörtlüsünün katılmasıyla yegah perdesi üzerinde bir basit suzinak dizisi meydana gelir. Bu diziyi de ilerleyen derslerimizde zaten göreceğiz. İkinci şekil pest bölge genişlememizde ise yine yegah perdesi üzerinde bir nikriz beşlisi karşımıza çıkıyor. Dizimizin asma karar perdeleri öncelikle Hicaz dörtlüsünün karar perdesi olan dügah sesinin bir tam ses, bir tanini altında bulunan rast perdesi üzerinde yapılan kalışlarla nikriz beşlisinin elde edilmesi ile meydana geliyor. Bu nikrizli asma kalış Hicaz ailesinde çok önemli bir vaziyettedir. Ayrıca Si bakiye bemolü ve do bakiye diyezi, yani nim Hicaz ve dik Kürdi seslerinde çeşnisiz asma kalışlar yapılmaktadır. Bunların haricinde konumuzun başında belirttiğim Hicaz ailesinin çeşitli fertlerine ufak tefek geçkiler yapmak adettendir. Şimdi Hicaz Hümayun makamının ufak bir taksim seyri.
Hepinize iyi çalışmalar dilerim.